Beyler oyun attı. Neyse ya, dal dal,
Evet.
Aynen.
sıkıntı yok. Kenara dalsan evet, kenara kenara git.
Dalayım mı?
Gözlerini karardı, bırak tut. Neredesin? Tut lan. Atla.
Abi sen nereye gittin?
Ya neyse ya.
Keşke yerinde dursaydın ya. Neyse. Hak aldın mı?
Don't give up.
Hak almış mısın?
Your teammates can still recall you.
Dur ben seni kaldırayım.
Yok kalmamış. Ben kaldırırım. Sen oyna.
Yok kaldır kaldır.
Sen oyna ben kaldırırım.
Aa Ozi sen öldün mü?
Sen gel.
Ölüm dedin dedik gülüm. <laughs> Gel.
Abi o zaman biz burayı temizleyelim.
Bak Burak.
Sen
Yerde yer, yer, yerde medkit var.
Lan gel gel, bir şey olmaz ya. Zaten bu oyunu ben saymam abi.
Aynen. Bu oyun senin
Bak bu Osman yüzünden öldüm.
Ortadan hak alırsan sorun kalmaz. Bir hakkında olur.
Nasıl hakalayayım?
Bekle, bekle ben aldıracağım.
Şuradan yukarı çıkar. Aykan abi gel.
Aldıracağım aldıracağım.
Adam en altında.
Burada adam.
Alacağım mı?
Aynen adam orada beyler.
Altına biri kaldı Ozi.
Evet,
Bomba attım oraya Aykan abi.
bir, bir yukarıda.
Lan aşağı düştüm.
Önümde bir yerde ses var ya.
Vurdun mu sen?
Bunu ben vurdum ya.
Köpek finish yap.
Köpek finişi. Allah. Tak.
Ufuk.
Ah.
Ufuk abi buraya pas abi gel.
Ya oğlum pusma ya. Pusma ya. Üf.
Lan aldım ben hakkı. Almışım. Topuk.
Tak.
Oh. Adam iniyor, adam iniyor.
Ben adam indi.
Sıkıntı yok. Havada. Ama dem vurmuştum galiba.
Ben şu ortaya insem.
Şu adam F ikisini göster ya.
Bak.
Nerede öldüm bırak.
Burada burada bak buradaydı abi en son.
He.
Burada bir yerde yatıyor yatıyor artık yok yani.
Oha. Çakallara bak nereye pusmuşlar. Evet şurada.
Abi adamlar var ya, maviden gözükmüyor.
He ya bu kötü olmuş ya. iki üç kişi var Aykan orada.
Çıksak mı buradan abi? Herkes hakkını almış.
Onları vurmadan asla.
Bir baygın. Bir baygın. Oynayalım mı? Su tabancasıyla oynayabilirim.
Ben arkadan dolaşacağım.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Canınız boşa gider ha. Vallahi canınız boşa gider.
Vallahi bence de hiç oynamayalım.
Orada var üç, üç, üç kişi var ha.
Bence de ya.
Benim ne zaman kaçtım gördün lan Aykan.
Hadi.
Hadi yukarı çıkın beyler gelin. <laughs>
<laughs>
Gel kıyıya gel.
Harbi mi?
Gelin gelin. Gel gel.
Baksana kaçmış kaçmış. Bu kahveye bakın.
Aa.
Su güzel gel.
Bir de bize diyor ya.
Kaçıyorum.
Tamam Ufuk'a bunu aldırayım da.
Nerede o adam?
Hortumda adam var değil mi?
Bak ön, önümüzde şunu al. Al.
Ozi gösterme.
Bilmiyorum ki adam var mı. Zaten süresi bitiyor. Bir saniye var.
Adam var yanımızda.
Geldi bak atladı bak.
Bak işte.
Önümde.
Aykan bu işi yapıyor ya. Number one.
Ya.
Oy nasıl kasıyor?
Ya.
P doksanı varmış bunun.
Kanka şurada bir tane bot var. Vursana şunu. Bize doğru koşuyor, ellerini açık.
Abi bir tane daha bot geldi.
Kanka arka.
Tamam gel gelsin o. Ufuk abi.
Bas!
Böyle
P doksanı vardı he. Alacaksın değil mi?
Heh.
Alırım.
Ağaçta. Ay. Nasıl kasıyor ya?
Bekle bekle bekle.
Bunlar sudan çıkanlar beyler.
Kayanın arkasına geçti.
Tamam Ufuk.
Tamam. Tamam.
Lan! Ölmedi mi? Lan benim.
Ufuk içeri gel, içeri gel, gel gel.
Lan hayır ölüyorum.
Gel oğlum git lan.
Oha.
Git git oynayın beyler. Beni alırsın. İkiler.
Tamam rahatsız ediyorum. Siz Ufuk'u alın.
Ben seni bir sisleyeyim. Ben seni bir sisleyeyim.
Canları bir. Koş oraya.
Abi bir dakika.
Koruyor.
Ya Aykan için iki kişi çok değil yani ya. Arkadaşlar.
İkiler miydi? Hmm.
Ne oldu onlar? Öldü mü?
Bitti abi.
Patates.
Abi gel şuraya drop at.
Onlar diğerinde mi P doksan vardı beyler?
Lan şu drop'a gitsene ya.
Aa, ses var. Ha bu.
Bot geldi.
Dur abi.
Drop'a gitsene drop'a.
Dur oraya gideceğim.
P doksan şu Fury'deydi. Rushladı ya adam.
Okey.
Oy yüz yirmi beş para oldu beyler. M K varmış. Kask güç var. Ağacın dalını.
Hayır Ufuk abi öldü.
Var mı Aykan?
Var var.
Var var işte var.
Hani altta.
<laughs> Lan hayır düştüm. Burak yakıt var burada gel. Yaratığa bas.
Oy, A M R atıyor.
Adam yukarıdan atıyor. Oynadım ona. Lan yakın.
Dur Ufuk'u alayım mı ben?
Oha. Yakın var. Lan ortada kaldı ben.
Ufuk abi gel.
Beyler yaratık nerede?
Gel gel Ufuk abi.
Beyler bir baygın, diğeri de yanımda. Önümde.
Yakını vurdun mu?
Öldüler.
Yakını vurdum.
Ne attı o silah?
A M R diyordu sanki.
Kanka a yo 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 D S R ver.
A M R attı lan sanki.
Ha o yeni silah.
Ya o, o da demeyi çok vuruyor ha.
Uçak savar.
Bugün onu öldüm ya ben.
Bot mu?
Bota benziyor.
Olabilir.
Yelek var mıydı ya dropta?
Var var.
Yok ben aldım da.
Tertemiz.
Bakıyoruz. Ses yok ama.
Aa aynen.
Aynen vatoz var.
Vatoz da durdu, oradan bakıyordu size.
<laughs> Cabbar.
<laughs> Kardeşim.
Önümde.
Bir can.
Helal.
Mert. Bunu alayım. Ver fişek alsana da ya. Para bırakayım ha.
Adam indi. Adam bir tane daha iniyor beyler. Çatınız hemen üstünüz. Hangara girdi.
Tamam girme hangara tek başına.
Bu ne lan?
Çekecek mi?
Ozi.
Çekti bile.
Lan oyun, oyun dondu. Beyler.
Ha.
Ben
Öldün Ozi.
Oyun tamamen
hayatımda böyle saldırı görmedim.
Karşı oynuyor. Karşımıza oynuyorlar.
karakter dondu ha.
Bir saniye.
Bir dakika bak. Karşımıza oynuyorlar.
Baygın o.
Helal. Bir tane de soldan geliyordu. Ses.
Bekle bir dakika, patlatacağım bunu.
Biri baygın da hala. Nerede böyle?
Önümde ya, şurada bir yerde.
Evet altında. Lan! Kaçma lan. Gel buraya.
Buraya doğru çıkarabiliyor musun? Evet.
Hı? D B S var ha.
Burası var. Biz oynayamıyoruz ya.
D B S var.
Geliyorum sana.
Sıkıntı yok kardeşim.
Tamam bu bir dakika.
Oyna abi. Oo, P doksan var. Mer mermisini al. Ha abi.
Bende de var bende. Bende bir sürü var.
Bot var abi burada. Vursana.
Bot mu? Ne alaka lan?
Evet. Vallahi bilmiyorum.
Bot bile benden fazla yaşadı.
Hayır bir mermi gitti. Bir canı varmış lan. Boşa gittim mermi. Aykan evde. He, Vatos kayıyor Aykan bak. <laughs>
Allah Allah.
Alan kapansın da size geleceğim ya.
Ha, bırak oradan gelmez zaten adam. Şuralara bak sen.
Burak bu, bu akşam neden yemek yemedin?
<laughs>
Abi vallahi yedim yemek. Aa, Ufuk abiye sor.
Ne yedin lan? Ne yedin?
Vallahi ne yaptım biliyor musun bak.
Buzlu hıyar.
Bayağıdır yapmıyordum. Bir somun ekmek aldım.
Somun.
Tamam mı? He.
He. İki meyle. He.
Sonra da bir tane daha aç bitir aldım.
Yedi.
Arkadaş da geliyor.
Hayır. İkinci nasıl yemedi ya? Drop'ta mı atıyor? Gördüm. Bacağını göster kardeşim. Bacağını. <laughs> Oy öldü. Bırak ölme he.
Yo, yo, ben bakıyorum etrafa, şu arkamıza falan.
Sağ taraf bakıyor bak. Vurdun onu.
Baksın baksın. Son bakışta.
Sağdakini geçirme Aykan ya. Sağdaki var ya. Taştakini şunu var ya geçirtme.
Yani araç çıktı.
Ha bak. Sisledi bak çıktı.
Aynen kardeşim aynen. Suya bak uçuyor Aykan. Body'si var.
Abi iki baygın ha. Üç baygın.
Tamam.
Soldan biri sıktı galiba.
Kaldırması olanı bitirdim beyler.
Tamam tamam bitti beyler. Bitti bitti.
Sol var.
Takımın kökü kazandı.
Yo yo bitmedi ya. Bir kişi daha vardı. Siyah atladı.
Tamam, takımı köklü kazandı orada.
Kazandı mı?
Allah Allah.
Aykan
Kazandı.
Ufuk gel.
keşke.
Bin bin.
Gel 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 geri gel.
Hayır no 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 no.
Nerede bu adam? Siste mi?
Yok şurada. İki gördüm. İki kesim var yukarıda.
O zaman arkalarım. En sevdiğim şey.
Mermi bitiyor. Hayır. Bug'da galiba.
Gördüm tepede.
Aynen.
İki evet, evet iki var. Gördüm.
Aykan su game.
Burak geri al. Üç var, üç beyler.
Tamam ölme. A M R var mı lan bunda?
Lan nasıl düşmedi? Oha! Yuh! O ne lan? Canı bir birinin ha.
Normal iyi atıyorsun abi top işi.
Heh. Aykan topçu ya.
Burada durmuyorsun. Vurma yok.
Aykan. He, öyle rahatsız yok.
Hepsi kayada.
Aynı kayada.
Bir kaldı. Tamam tamam yok.
Son mermi. Body yedi ya. Bir, beyler canı bir.
Helal be.
Kafu. Adamım Aykan. <laughs> Aykan'a yardım hadi.
Hı.
<laughs>
Hı. <laughs>
<laughs>
Galiba Vatos.
Dur Ersin abinin nasıl hoşuna gidiyor biliyor musun?
Hı.
Sür sür diyor, sür diyor, durma diyor.
<laughs>
Vatos'ta galiba çok vuramıyorlar gibi. He?
Oo, killere bak.
Halı gibi galiba.
Kanka vuruyorlar da onu
Hmm.
Çok zor ya.
ben burnunu falan kaldırıyorum.
Bırak.
Ee, hemen sayacağım abi bir saniye. Bakalım.